Sezgin.
Geldim aşkım.
Otursana. Seni böyle apar topar getirdiğim için kusura bakma. Ama kimi arayacağımı bilemedim.
Kusur ne demek Tülin? Beni arayacaksın tabii. Bak asıl aramazsan bozulurum.
Ne yaptın hayatım? Bulabildin mi parayı bari?
İşte burada. Tam 10.000.
Harikasın. Ne diyeyim ki? Ama bak borç olarak alıyorum, tamam mı? En kısa zamanda ödeyeceğim.
Annen iyileşsin. Gerisi hiç önemli değil aşkım. Hem artık ben de aileden sayılırım. Öyle değil mi?
Aile mi? Sen bana ailemden de yakınsın.
Canım benim.
Ben şunu vezneye vereyim. Şu işlemleri halledeyim.
Ben de geleyim seninle.
Gerek yok hayatım. İşin gücün vardır şimdi senin. Hem annemin taburcu işlemleri var. Bölünme hiç.
Ya olsun. Hem ben de annenle tanışmış olurum. Fena mı?
Burada böyle ayaküstü olmaz hayatım. Sonra eve gelirsin, olur mu?
Olur, sen bilirsin. Şimdi ben ne yapayım aşkım?
Sen şimdi öğlenleyin uğrarsın.
Tamam, öğlen gibi uğrarım aşkım.
<laughs> Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Canım, hoşça kal.
Hoşça kal.
Kime baktın hemşerim?
Hasta ziyaretine geldim.
Kime?
Hayriye Hanım'a. Kızı sözüm olur da.
Kim kim?
Hayriye Hanım. Kızı Tülin.
Yanlış gelmişsin hemşerim. Yok öyle biri.
Nasıl olur ya? Kadın daha bugün taburcu oldu hastaneden. Ön cephedeki dairede oturuyorlar.
Ya yok kardeşim. Bu apartmanda Hayriye de yok, Tülin de yok. Hele o dairede hiç yok.
Manyak mısın be adam? Nereden çattık ya? Bak arıyorum.
Ara.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Nasıl ya?
<laughs> Kapıdadır şimdi salak. Başkası çıkınca da saldırmıştır telefona.
Aradığı kişiye biraz zor ulaşır.
Ama bu seferki hakikaten salaktı ya. Görmen lazım. Bir aydır çıkıyoruz. Hemen taktık sözü.
Oo.
Sonra da hiç bilmediği tak annemin ameliyatı.
10 kağıt temiz iş valla.
Hem de nasıl.
Ne yaptın? Mail adresini değiştirdin mi?
Aa, deli misin? Anında temizledim. Yeni adresi açtım bile. Bak.
Oo, millet birikmeye başlamış.
Yağmur gibi hem de.
Derslere bu kadar kafa patlatsan profesör olmuştun biliyorsun değil mi?
Profesör olsam kaç para kazanacağım kızım? Bak burada yolunacak bir sürü kaz var. <laughs> Dur şu çocuğa bir cevap yazayım.
Ne oluyor burada?
Bu manyak apartmana girmek istedi. Ben de mani oldum beyim.
İyi de neden mani oluyorsun ki adama?
Tülin diye bir kızı sayıklayıp duruyor.
Yok öyle biri.
Sen emin misin bu apartmanda oturduğuna sözünü?
Evet, eminim. Eminim komiserim. Kaç defa bıraktım buraya.
İçeri girdin mi hiç? Annesiyle falan tanıştın mı?
Yok. Sözü de kendi aramızda taktık zaten. Ama aileye girdim gibi bir şey.
<laughs> O nasıl oluyor?
Sıkışmışlar biraz. Annesinin ameliyat parasını verdim. Borç olarak tabii. Yoksa Tülin asla kabul etmez.
Ne kadar verdin?
10.000 YTL.
Oo.
Abi gittim baktım adamın gösterdiği daireye.
Hı, kim oturuyor?
80 yaşlarında bir kadıncağız oturuyor. 20 senedir aynı evdeyim diyor. Tülin, milin falan da tanımam ben diyor.
Şimdi anlaşıldı.
Usta durum belli herhalde.
Hem de ayna gibi.
Sezgin Bey, büyük ihtimalle dolandırılmışsınız.
Nasıl olur ya?
Buyurun kardeşim merkeze geçelim. Şu işi doğru düzgün anlatın bize.
Hadi kardeşim.
Ama nasıl olur? Tülin böyle bir şey yapmaz.
Hadi.
Tülin!
Hadi kardeşim hadi yaşlı senin için.
Tülin!
Hadi yaşlı o.